Ben imza toplayanlara hiçbir zaman ters bir şey söylemedim. Bilakis demokratik haklarıdır dedim. Ben imza vermedim. Çünkü bir başkanın böyle gönderilmesini doğru bulmadım. Söyledim, bunu açıkladım da ama aksi hiç ters bir şey söylemedim kendileriyle ilgili. Geldiğimiz noktada bu süreci de gayet güzel yönettiler. Hakan Bey'i ben davet ettiğimde geldi ve hiçbir talepte bulunmadı. Hakan Bey veda etmedi, feda etti. Biz güçlü bir futbol AŞ kuruyoruz. İçinde eski Markalar Birliği Başkanı, kurucu başkanı, şu andaki mevcut başkanı Süleyman Bey, Süleyman Orakçıoğlu Bey, Sinan Öncel Bey olmak üzere, Ankara'dan Recep Uzel Bey olmak üzere güçlü bir futbol AŞ kuruyoruz. Başkan vekilini de Hakan Bey'e teklif edeceğim. İnşallah kabul eder. Dolayısıyla kendisine tekrar da teşekkür ediyoruz.